Gökyüzünde Ay ile Güneş birleştiğinde yeni ay doğmuş olur. Bu evrede ayın ışığı hiç gözükmez, tamamen karanlıktır. Güneş ile ay arasındaki açı uzaklığı 0 dereceden 45 dereceye olan zaman aralığında yeni ay evresi olarak tabir edilir. Yeni ay evresinde eril enerji güneşle dişi enerji ayın birleşmesi tıpkı bir bebeğin ilk oluşumu, toprağa atılan bir tohum gibi düşünülebilir. Yeni başlangıçları ve yeni girişimleri ifade eder. Bu dönem enerjinin en yüksek olduğu evredir. Her ay bir burçta yeni ay doğar ve yeni ay bulunduğu burcun özelliklerini yansıtır ve bunları yaşamamızda daha fazla deneyimlememizi sağlar. Burada çoğu zaman önceden hiç denemediğimiz, alışkın olmadığımız taze enerjiler ve deneyimler ortaya çıkacaktır. Kendimizi daha kişisel, dürtüsel ve girişken hissedebiliriz. Yeni ay dönemi doğan kişilerde de bu eğilimler gözlenir. Bu kişiler yeni deneyimlere daha açıktırlar ve kendilerini ifade etmek, ön plana çıkarmak isterler. Yeni ay döneminde doğan kişilerde neyi neden yaptıklarını anlamak ve plan yapmaktan ziyade eyleme geçme dürtüsü daha yoğun olabilir. Bu da bazen aşırı dürtüsel ve bencil hareketler şeklinde de ortaya çıkabilir. Bu kişilerde kişilik olarak hem eril hem de dişi enerji yapılarında rahatlıkla barınabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz